Pendik Dernekler Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Murat Çevik'i selamlama konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Cümlete selamun aleyküm. Saygıdeğer Belediye Başkan Yardımcım, kıymetli Genel Başkan Yardımcılarımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, ilçe başkanlarımız, cafakar muhtarlarımız, dernek başkanlarımız, federasyon başkanlarımız, basınımızı güzide insanları, gazimiz, gazilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hemşehrilerim, hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Pendik Dernekler Federasyonu yedi bölge tek gölge anlayışıyla iki bin sekiz yılında merkezi Pendik'te kurulmuştur. Kuruluşunda emeği geçen kurucu başkanımız Fuat Şengül'ü rahmetle minnetle anıyoruz, ruhuna el Fatiha diyoruz. Aynı zamanda federasyonumuza başkanlık yapmış Yaşar Saka, Avukat Ramazan Öztürk, Ziya Öncan yönetimlerine sonsuz teşekkür ediyorum. Biz de onlardan devraldığımız bu kutlu görevi ve bayrağı daha yukarıya taşımak adına var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışacağız inşallah. Pendef'imizin kuruluşu amacı insan odaklı, birleştirici, güçlü bir lobi ile Pendik'te yaşayan her kesim, her kesime hitap etmek arzusundayız. Aynı zamanda kaymakamlık, belediye, emniyet, diğer kamu kurumları ile işbirliği içerisinde tüm halkımıza hizmet etmektir. Yani tüm kamu kuruluşlarımıza ile devlet, millet arasında bir köprü görevi oluşturmaktadır. Çünkü sivil toplum kuruluşları, sivil toplum kuruluşları emek isteyen, zaman isteyen, herkesin yardıma, yardım bekleyen, gönüllüğe esas olan bir kurumdur. Her birimiz farklı illerden bir nedenle ayrılarak İstanbul'a göç etmişiz. Bu S T K'ların sayesinde yörelerimizi farklı olmasına rağmen kardeş olmuşuz, dost olmuşuz, hep birlikte Türkiye olmuşuz.
Bu manada memleketimizden, yöremizden aldığımız adetlerimizi, örflerimizi bu S T K'ların sayesinde burada devam ettiriyoruz. Sizlerden ricam herkes derneklerine, vakıflarına, federasyonlarına sahip çıksın diyorum. Federasyonumuz Pendik Dernekler Federasyonu yirmi sekiz adet farklı illerimizin dernekleri bünyesinde bulundurmaktadır. Bu derneklerimiz ile birlikte Pendik'te yaşayan ihtiyaç sahibi hemşerilerimize her türlü yardıma ve yardım yardımda bulunmak, ihtiyaç sahibi en az yüz öğrenciye burs imkanı sağlamaktadır. Şeyh Edebali'nin dediği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın şuuruyla bugün buradayız. Burada düzenlemiş olduğumuz etkinliğimize destekte bulunan, bu salonu tahsis eden Pendik Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin Bey başta olmak üzere belediye başkan yardımcılarımıza, müdürlerimize, her kademede görev alan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bu güzide toplumu programımıza davet eden, gücümüze güç katan, yol arkadaşlarım olan yönetim kuruluma ve Yüksek İstişare Kuruluma çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar Allah hepinizden razı olsun diyorum. Yine bugün bu salonu hınca hınç dolduran siz değerli misafirlerimize, kıymetli gazilerimize, basın mensuplarımıza, dernek başkanlarımıza, muhtarlarımıza, iş insanlarımıza, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcilerine, kıymetli kurum müdürlerimize, bize destek veren ve üye tüm hemşehrilerimize şükranlarımı arz etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize yakından uzaktan buraya teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı eğlenceler diliyorum, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Cin salona teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sayın Belediye Başkanımızın da söylemiş olduğu gibi onun sloganıdır ve çok sık kullanırız. Ee, ne varsa Pendik'te var. Ee, Sayın Belediye Başkanım hazır gelmişken teşrif ettiniz. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Sizler de uygun bulursanız bir selamlama konuşması yapmak üzere sizi de kürsüye davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Evet, çok değerli dernek başkanlarımız, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Burada bayağı bir not var. Bunları karıştırmayayım ben. Öncelikle yeni sezonun hayırlı olmasını diliyorum. Artık yaz dönemi bitti, tatiller bitti, okullar başladı. Dolayısıyla aileler artık evlerine dönmeye başladılar. Ve bizim de bu sezondan sonra yavaş yavaş kültür ve sanat etkinlikleriyle ilgili, S T K'larla ilgili sürecimiz yavaş yavaş başlamış oldu. Bunun da ilk örneğini PENDEF olarak Murat Bey başlatmış oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Tabii PENDEF, Pendik'te S T K'lar hakikaten çok kuvvetli, etkili çalışmalar yapıyorlar. Ee, eskiden biliyorsunuz dernek adı altında e, dernek faaliyeti olmaması gereken birçok faaliyetin olduğunu görüyorduk. Ama hamdolsun son yıllarda uzun zamandan beri S T K'ların gerçek işlevlerini gördüğünü, hem geleneklerini, göreneklerini yaşattığını, hem insanlara faydalı hizmetler yaptığını memnuniyetle görüyoruz. Biz de bu güzellikleri gördüğümüz andan itibaren de S T K'lere olan desteğimizi bundan önce olduğu gibi bundan sonra devam ettirmeye devam ettireceğiz inşallah. O yüzden bugün bu toplantıda özellikle bulunmak istedik. Hakikaten şimdi Murat Bey ne oluyor, seçim mi var dedi, niye, niye bu kadar koşturuyorsunuz dedi. Bizim yani hareketimizin gereği olarak seçim bittiği anda yeni seçim hazırlıklarına biz başlarız. O yüzden bizim yoğunluğumuz her gün, her hafta, her ay devam eder. Bu yoğunlukların içinde özellikle de bu toplantıya gelmek istedik. Bu ilk toplantıya gelmek istedik. Zaten arkadaşlarımızla yoğun bir şekilde zaten bir arada olmaya çalışıyoruz. Her türlü onlarla istişarelerimizi, değerlendirmelerimizi beraber yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bunları devam ettirmiş olacağız. Tabii Pendik arkadaşımız Pendik'i anlattı. Hakikaten önemli bir ilçedeyiz. Belki çok fazla da içinde yaşadığımız için farkında varmıyor olabiliriz. Stratejik bir ilçedeyiz. Ulaşım aksları itibariyle baktığınız zaman, diğer etkinlikler açısından baktığınız zaman biraz İstanbul'un kenarında köşesinde kaldığımız için belki ulusal medyada çok fazla yer almayabiliriz. Ama biz her canlı yayına çıktığımızda, her ulusal kanala çıktığımızda Pendik'in bu özelliklerini özellikle anlatmaya, ifade, ifade etmeye çalışıyoruz. Bu noktada Pendik'in beş bin yıllık bir tarihi olduğunu tekrar altını çizmek isterim. beş bin yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Biz de buna istinaden şehir müzesinin eksik olduğunu görerekten inşallah şu anda ihalesini yaptık. Pendik'e şehir müzesi kazandırma ile ilgili çalışmamız başlamış vaziyette, inşaatı başlamış vaziyette ve o tarihsel sürecin orada rahatlıkla görülebileceği, takip edilebileceği bir alanı Pendik'e kazandırmaya çalışıyoruz. Yine hizmetlerimiz, yatırımlarımız Pendiklere daha fazla hizmet etmek, daha kaliteli hizmet vermek, yaşam kalitesini artırmayla ilgili çalışmalarımız taraftan devam ediyor. Bildiğiniz gibi yedi yüz elli bin nüfusu olan bir ilçeyiz ve e, Belediye binamızın da buna uygun bir şekilde e, hazırlanması gerekiyordu. Bu noktada biliyorsunuz iki yıl önceden, bir buçuk yıl önceden başlamış olduğumuz belediye binası çalışmalarımız şu anda artık e, yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Kaba inşaatı bitmek üzere. Yakında inşallah ince işlere de başlamak suretiyle iki bin yirmi beş sonu itibariyle belediye binasını toparlayarak hem ulaşım konusunda daha kolay ulaşımı sağlamaya çalışacağız. Hem de vatandaşlarımızın oraya geldiği zaman, belediye binasına geldiği zaman tüm hizmetleri aynı anda alabileceği oradaki birimleri oluşturmak suretiyle belediye binamızı Türkiye'de belki ilk defa bir yerel belediyenin akıllı bina yapmak suretiyle e, belediye binasını hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Kendi enerjisini kendisinin ürettiği, deprem izolatörlerinin olduğu, gri depolama alanlarının olduğu böyle hakikaten akıllı bir bina inşallah Pendik'e kazandırmaya çalışıyoruz. Yine onunla ilgili altyapı ve üst yapı çalışmalarıyla ilgili birçok çalışmalarımız, yatırımlarımız devam ediyor. Bildiğiniz gibi önceki dönemde beş yıllık sürede e, İstanbul'da en fazla yatırım yapan ilçe konumumuzdaydık. Yine bu dönemde de o iddiamızı devam ettirmeye çalışıyoruz ve şu anda inanın seçim beyannamemizde bizim hazırlamış olduğumuz e, vaatlerimizin şu ana kadar bir yıl geçmemesine rağmen neredeyse yüzde yirmi beşini, yüzde otuzunu tamamlamış vaziyetteyiz. Çünkü biz seçime endeksli çalışan bir hareket değiliz. Seçimin hemen öncesinde başlattığımız birçok projemiz vardı. Onların bir kısmını tamamladık. İnşallah bundan sonraki süreçte de geri kalan kısmını tamamlamak suretiyle Pendik'e hizmet etmeye devam etmiş olacağız. Ben bir kez daha bu organizeyi yapan dernek başkanı ve yönetimine ve diğer S T K'lara katılım sağladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.
Çok saygın hanımefendi, çok kıymetli beyefendiler, PENDEF, Pendik Dernekler Federasyonu yedi bölge, yedi bölge, tek gölge. Bu güzel güne, bu anlamlı güne hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Murat Başkanıma, abime, Sayın Belediye Başkanımıza, abime en derin saygı ve sevgiler sunuyorum. Emeği geçen herkesin yüreğinden ve gönlünden öpüyorum. Eyvallah. Bugün bizde düğün var, bana gel, bana gel, bana gel, Ya işimden dolayı Avrupa'yı gezdim. Yani Orta Doğu'yu gezdim. Cumhuriyetlerine gittim. Bu kadar güzel bir millet hiçbir yerde yoktur. Şerefimizden de söylüyorum. Çünkü bu topraklarda doğduk. Bu topraklarda da var olacağız. Onun için Allah vatansız ve bayraksız kimseyi bırakmasın. Çünkü yani Filistin'de, Lübnan'da hayatını ya kaybeden din kardeşlerimize buradan rahmet diliyorum. Çünkü çok acı bir tablo. Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Allah kimseyi devletsiz bırakmasın. Sağ olun, var olun. Ülkemizle, bayrağımızla, toprağımızla her zaman Van'dan Ardahan'a, Edirne'ye kadar hep gurur duyduk. Onun için hepimiz hep kardeşiz. Sağ olun, var olun.
Eller öne. Haydi Pendik. Yaşa!
Akşamınız hayır olsun. Muhabbetiniz, muhabbetiniz şen ve daim olsun efendim. Bizi sizlerle buluşturan ilk önce Pendik Belediye Başkanımız Ahmet Cin'e şöyle bir alkış alabilir miyiz efendim? Yedi bölge, tek gölge. Anadolu buluşuyor temalı gecemize katkısı olan her bireye canı gönülden teşekkür ediyorum. Şöyle bir alkışlarımız efendim.
Ve Genel Başkanımız, Belediye Başkanımıza plaket takdim ettiler. Alkışlıyoruz efendim.